Haydi.
Yak pastayı.
Ye ye.
Evet, yakalım.
Ama bak. Bak.
Şimdi dur. Dur yakayım da.
Bakalım.
Ayakları böyle kapıda duruyorlar bir ihtiyarlar böyle. Apartman.
Şşş, alıyorsun.
Apartmanın içini bir tütün kokusu almış.
Evet. İyi ki doğdun dede. Ondan sonra iyi ki doğdun Kaan.
Ben anlamadım.
Birlikte.
Sonra
O kadar. Ondan sonra iyi ki doğdun dede Kaan.
iyi ki doğdun dede.
Eski dağlar herhalde.
İyi ki doğdun kancım.
Ne?
Kaan'cığım diyor.
Kancım ne demek?
Kan.
Kaan'cığım, Kaan'cığım.
Kaan'cım. Ha Kaan. İyi ki doğdun Kaan. Evet.
İyi ki doğdun Kaan. İyi ki doğdun dede. İyi ki doğdun dede.
Anneanne.
Ama yumurta söylüyor.
Ya karıştırma bizi ya.
İyi ki doğdun.
Doğdum babaanne.
Ama yumurta söylüyor ya.
O Laz olduğu için Laz ya.
Pastayı ben aldım pastayı.
İnadım inat.
İyi ki doğdun dede.
Ne? Gaz kere.
İyi ki doğdun Kaan.
Oluyor yani.
İyi ki doğdun.
Hoş, hoş.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Üfle bakayım çekeyim seni şimdi.
Şey var ya.
Yaklaş da böyle ikinizi beraber çekeyim.
Ha.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Yakalaş.
Üfle. Hadi.
Bravo.
Şimdi ama
Evet. Bakayım bir de dede görünüyor mu burada, bir de dede baksın. Bakayım alıyorsun. <laughs>
Aslında bir de dedeyi çekseydik beraber.
alın mama.
Peçetenin üstüne al.
Evet, çek bakayım.
Bakayım.
Ha.
İnşallah çekiyordur herhalde. Dışarıdaki gürültüyü görüyor musun?
Ha, tamam.
Şimdi şunları
Onlar pastanın kanatları.
şunu alalım.
Pastanın kanatları çikolata onlar. Dur sen elini ayağını tut. Yardım yardım. Yara yara
Anne bak.
Pastaya bak.
Bak istemiyor.
gelin kalktı köyü yıkacak derler. Hele bir yeme, hele bir yeme.
Hayır.
Bak bak bana bak, dedeye bak da çekeyim seni böyle.
Hele bir yeme.
Ay, anne.
Bir öpücük gönder bakayım dedi. Alıyorum seni. Bu tarafa gel, işe gel.
Arkadaşım. Aman be, orada ne yedin Allah bilir.
Aman be.
Yok hayır Allah bilir değil.
Anne istemiyorum.